Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber SELEC'in teknik analizini yapmaya çalışacağız. Teknik analizimize geçmeden önce tekrardan ifade edeyim. Bu anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi içermez. Bu yasal uyarımızı verdikten sonra analizimize başlayabiliriz. Daha önceden çizdiğim bir düşüş trendi içerisinde şu an SELEC. Şu yükselişin ana temel sebebi Covid-19 aşılarıdır. Ülkemizde dağıtımı ve depolamasını yapacaklarmış SELEC. O haberden sonra yakın zamanda çok güzel bir prim yaşadı. Bu prim yaşadıktan sonra aşağı doğru bir salınım yaptı. Tabi burada kademeler de boş olduğu için düşüşlerin önü alınamaz halde olabilir. Çünkü kademeler boş, bir direnç gösteremeyecektir. Burada son olarak hemen bir destek direnç noktalarımızı belirleyelim. Şurada bugünün desteği olmuş 12.97 var. Bugün de bildiğiniz gibi 5 Ocak itibariyle BIST yüzümüz negatif bir hava vardı, negatif bir havası vardı. Ona istinaden de bir düşüş yaşadı ama yine de diğer hisselerimize göre az bir düşüş yaşadı. Ve kademeleri boş olmasına rağmen. Burada bir desteğimiz var. Onun dışında bir destek aşağıda göremiyorum çünkü hem de bir boşluk var. Birazdan zaten hareketli ortalamalarımıza bakacağız. O hareketli ortalamalar destek sağlayabilir veya bugün sağlamış mı ona da bakacağız. Geçmiş dönemde sağlamış mı ona da bakarız. Hem bir de direnç noktamızı belirleyelim. Şu nokta direnç olarak karşımıza çıkıyor. 15.86 bir direnç noktamız var. Onun dışında 15.86 12.97 arasında yataya bağlayabilir. Dediğim gibi düşen kanalı kırabilir ise 15.86'ya hızlı bir yükseliş seyredebiliriz. Bu benim öngörüm. Buna istinaden bir yatırım yapmayınız. En son kararı siz veriniz. Ben böyle olabileceğini düşünüyorum. Düşen kanalı kırabilirse 15.86'ya hızlı bir yükseliş bekleyebiliriz. Hatta bakalım 15.86 için ne kadar bir yükseliş lazım? %18'lik bir yükseliş lazım. %18 yükselişte yarın kırarsa bunu Cuma'ya kadar bu yükselişi yapabilir. Yapamaz ise öbür haftanın başında yapabilir. Bunu izleyip göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Onun dışında yukarı hedef olarak vereceğimiz yer şurası olacaktır. 12.80. 12.80'in yukarısı zaten geçen ayda gördü 20 20 diyebiliriz en üst hedefi olarak da. Dediğim gibi şu kademelerin boş olması kötü bir senaryo doğurabilir. Hızlı bir hareketlenme olabilir. Bakalım bir de hareketli ortalamalarına. 20 günlük ortalamanın altına inmiş zaten. Onun dışında 50 günlük ortalamaya bakmak istiyorum. Aynen 50 günlük ortalama bugün çok güzel bir destek görevi görerek daha aşağı salmasını engellemiş gözüküyor. Biz de zaten bu noktaya desteğimizi koymuştuk. Şu an için burası 13 seviyesi güzel bir destek gibi gözüküyor. Onun dışında dediğim gibi kademeler boş olduğu için aşağıdaki destek olarak 100 günlük hareketli ortalamayı alabiliriz ve düşüş trend çizgisinde destek olarak zaten alabiliriz. Onun dışında hemen bir de indikatörlerimize bakmak istiyorum. MACD'mize bakalım. Evet, MACD uzun süredir negatif bir görünüm halinde, hala negatifliğini koruyor. 0 seviyesine bayağı yaklaşmış gözüküyor. Böyle devam ederse negatif sinyal devam edecektir. Dediğim gibi eğer o trend çizgisi de aşılırsa MACD'nin de pozitif yönlü bir hareket yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. RSI'mize de bakalım hemen. RSI'mizde MACD ile benzer şekilde uzun süre düşüş içerisinde 30-35 seviyesine kadar düşüş negatif görünüm elde eder. 30-35 bandına geldiğinde alım bölgesine girer RSI'miz. Onun dışında hareketli ortalamada 50 günlük ortalama güzel bir destek oluşturmuş. Bu düşen kanal iyi incelenmeli. Düşen kanal kesebilirse indikatörlerde pozitif dönme eğiliminde olabilirler. Onun dışında SELEC'le ilgili diyeceklerim bundan ibaret. Böyle videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Tekrar bir video ile görüşmek dileğiyle.